onuncu sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Anı ünitesinin soru çözümünü yapıyoruz. Hemen başlayalım. Nokta nokta türünün öğretici metin olmasındaki en büyük tezat bu metin türünün samimi ve sıcak bir dille yazılmasıdır. Çünkü yazar yaşadığı olayları ve tanık oldukları hususları kendi duygu ve düşüncelerine göre anlatır. Yani yazar yaşadığı olaylara tanık, yaşadığı olayları ya da tanık oldukları olayları samimi ve sıcak bir dille anlatacak. Aynı zamanda öğretici metin olacak. Bakalım buraya baktığımız zaman e, öğretici metin olmayan öykü var. E, fıkra, günlük, mektup, anı, bunlar öğretici metinler. E, bahsedilen konu yaşadığı olaylar ve tanık olduğu olaylar anı olacak. Cevabımız Diyarbakır. Yukarıda numaralanmış cümlelerin hangisinde anıyla ilgili yanlış bir bilgi verilmiştir diyor. bir. Anlatım birinci kişi ağzından yapılır. Doğrudur. Geçmişi konu alınır. Doğrudur. Terimlerle yüklü ve ciddi bir dille yazılır. Yanlıştır. Bu biraz daha makale olabilir. Tarihçilere veri sağlar. Doğrudur. Kişinin yaşamından izler taşır. Doğrudur. Cevabımız C. Türk Edebiyatı'nda anı türünün en eski örneği olarak e, nokta nokta adlı eser kabul edilir. Bakalım. Babürname, Tabsıra, Defteri Amal, Eşkali Zaman, kırk Yıl adlı eserler var. Babürname Babürşah tarafından yazılmıştır ve ilk anı örneği kabul edilir Türk Edebiyatı. Cevabımız Adana. Anı türü yaşanmakta ya da e, soruya bakalım önce. Yukarıdakilerden hangisinde anı ile ilgili bir bilgi yanlışlığı yapılmıştır? Anı türü yaşanmakta ya da yaşanacak olayları değil, yaşanmışı konu edinir. Doğrudur. Geçmişi konu edinir. iki. Tarihsel gerçeklerin öğrenilmesine katkı yaptığı için tarihçilere ışık tutar. Doğrudur. Geçmiş birinci kişilerin ağzından kişisel yargılar ve yorumlarla dillendirilir. Doğrudur. Anılarda daha çok akılda kalan, etkisi daha derin olan olaylar kaleme alınır. Doğrudur. Objektif bir nitelik taşıdığı için anılar bilimsel veri olarak kullanılabilir. Yanlıştır. Objektif değildir. Ee, yani öznel yargılar da vardır. Evet, bilimsel bilimsel değildir. Evet, gerçekleri anlatması gerekiyor ancak e, tarafsız davranamıyor e, anı yazarı. Biraz da kendi duygularını katıyor. Cevabımız Edirne. Yukarıdakilerin hangisinde anı ile ilgili bir bilgi yanlışlığı yapılmıştır? bir. Günlük, sade, samimi, açık ve anlaşılır bir dille kaleme alınır. Buradan itibaren doğru ancak günlük konular değil, geçmişi anlatır. iki. Olayların dile getirilmesinde, aktarılmasında tarihsel bir sıraya uyulur.
Tarihsel bir sıraya uyulur. Ee, soru sıkıntılı gibi geliyor bana. Bir bakalım, devam edelim. Yanlış bu da. Tarihsel bir sıraya uymak zorunda değildir. üç. İlahi bakış açısıyla yazılan metinlerdir. Yanlıştır. Kahraman bakış açısıyla yazılır. E, şunu da ifade edeyim. Ben e, konu anlatımında e, birinci kişili anlatımda kahraman bakış açısı demek isterken e, yanlışlıkla ilahi bakış açısı kullanılır dedim. Özür diliyorum. Bu da yanlış bir ifade. Bu türde açıklama anlatım tekniğine öncelikli olarak yer verilir. Yanlıştır. Öyküleyici anlatım ön plandadır. Tarihsel açıdan karanlıkta kalmış bazı olayların aydınlatılmasına katkıda bulunur. Evet, burası doğru. Sorunun hangisinde bilgi yanlışlığı yapılmamıştır şeklinde olması gerekiyordu. Cevabımız Edirne. Bu parçada boş bırakılan bölüme aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Türk tarihinde ve edebiyatında önemli bir yere sahip olan nokta nokta sekizinci yüzyılda yazılmıştır. Hem tarih açısından hem söylev olması itibariyle edebiyat açısından önem taşıyan bu yazıtlar bir yönüyle de anı türünün bizdeki ilk örnekleridir. Yazıtlardan bahsediyor ve anının ilk örneği diyor. Çünkü devletin hakanı, devleti ve milleti için geçmişte yaptıklarını anlatmıştır. Bahsedilen eser Orhun Abideleri yani Göktürk kitabeleridir. Cevabımız Ceyhan. Yukarıdaki yazarların hangisi belirtilen anı türündeki eserini Tanzimat döneminde kaleme almamıştır? Bakalım. Ömer'in Çocukluğu Muallim Naci ve Tanzimat dönemi sanatçısıdır. Defteri Amal Ziya Paşa Tanzimat dönemi sanatçısıdır. Menfa Ahmet Mithat Efendi evet Tanzimat dönemi sanatçısıdır. Edebi Hatıralar Mehmet Rauf Mehmet Rauf Servet Fünun dönemi sanatçısıdır. Magosa Hatıraları Namık Kemal evet Tanzimat dönemi sanatçısıdır. Cevabımız Diyarbakır. Bu parçada boş bırakılan bölümü aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Nokta nokta. Adı Cumhuriyet döneminde hep Atatürk ile beraber anıldı. Atatürk'e, Atatürk devrimlerine bağlılığı bunları hem milletvekilliğinde hem de gazetelerde yazdıklarıyla savundu. Atatürk ile yakın dostluğu münasebetiyle de onunla ilgili bazı eserler kaleme aldı. Hatıralarını eser haline getirdi. Sade, akıcı bir dil kullandı. Atatürk'le ilgili olan anlarını Çankaya'da dile getirdi. Çankaya, Zeytin Dağı adlı eserler Falih Rıfkı Atay'a aittir. Bu parçada boş bırakılan bölümü aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Nokta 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 küçük kızı geleceğin sinekli bakkal yazarı Halide Edip Adıvar'dan başkası değildir. Bu kitap yazarın çocukluk günlerinden bin dokuz yüz on sekize kadarki anlarını içerir. Halide Edip çocukluğunu, anne ve babasını, ilk yazılarını, ilk evliliğini, eşinden ayrılışını, Mısır'a kaçışını, Cemal Paşa'nın çağrısı üzerine Lübnan ve Arap dünyasına gidişini, milli mücadeleye katılışını ortaya koyar. Yani e, Halide Edip Adıvar'ın kendi hayat öyküsünü anlattığı anları istiyor bizden. İki tane önemli anı örneği vardır Halide Edip Adıvar'ın.
Türk'ün Ateşle İmtihanı, Kurtuluş Savaşı yıllarındaki anılarını anlatır. Mor Salkımlı Evde ise kendi yaşam öyküsünü, yani çocukluğunu, gençliğini, bahsedilen şeyleri anlatır. Cevabımız Bursa. Yukarıdakilerden hangisinde anı ile ilgili bir bilgi yanlışlığı yapılmıştır? Anı türü yazarın günü gününe yaşarken tuttuğu notlardan oluşur. Yanlıştır. Günü gününe yaşarken tuttuğu notlar günlüktür. Ee, geçmişi anlatır anı yazarı. Anı türünde anlatıcı birinci tekil kişidir. Yani kişi yaşadıklarını yazar, doğrudur, ya da tanık olduklarını. Halen yaşanmakta olan gelişmeler değil, uzak geçmişte yaşanıp bitmiş olaylar anlatılır. Doğrudur. E şu anda mesela diyelim ki e, bütün dünya koronavirüsüyle e, mücadele ediyor. Hepimiz bundan sıkıntılar yaşıyoruz. Mesela diyelim ki birkaç yıl sonra bununla ilgili anılarımızı yazarsak bu, yani yaşadıklarımızı yazarsak bu anı haline gelir. Ama şu anda yaşadıklarımızı yazarsak günlük haline gelir. Tarihsel olayları anlatma açısından önemli olduğu için tarihsel çalışmalarda bilimsel değer taşır. Doğrudur. Tarihsel tarihçiler için önemli kaynaklardır anılar. Sıcak, samimi bir üslupla kaleme alınır. Doğrudur. Cevabımız Adana. Günü gününe değil geçmişi anlatır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde anı türüyle ilgili bir bilgi yanlışlığı vardır? A. Kahraman anlatıcı bakış açısıyla yazılır. Doğrudur. Birinci kişili anlatıcıda genellikle kahraman anlatıcı bakış açısı vardır. B. Anlatıcı ile yazar farklı kişilerdir. Yanlıştır. Anlatıcı ile yazar aynı kişilerdir. C. Olaylar olduğu gibi abartılmadan yazılır. Doğrudur. D. Anı yaşandıktan sonra yazılır. Doğrudur. Geçmişi anlatır. E. Anı yazarı anlattıklarını bütünüyle belgelemek zorunda değildir. Doğrudur. Cevabımız Bursa. Bu parçada aşağıdaki metin türlerinin hangisini almış olabilir? Zaten cevap anı olacak kesin ama yine bakalım, bir anı örneği görmüş oluruz. Bende kitap merakının ne zaman başladığını tayin etmek için gözlerimi çevirdiğim vakit e, çocukluğuma kadar inmeye mecbur oluyorum. İlk kütüphanem elime geçirmiş olduğum bir ayakkabı kutusu olmuştur. Bütün itina ve dikkatimle burada sakladığım hazineler de galiba sokaklarda satılan destanlar, Aşık Garip ve Kerem hikayeleriydi. Daha sonraları marangoz elinden çıkmış küçük bir kütüphanem olduğu vakitte oynarken içine girebilecek kadar küçüktü. Yani geçmişte yaşadıklarını anlatmış, bu bir anı örneği. Numaralanmış ifadelerden hangisinde bilgi yanlışlığı vardır? Anı yazarken izlenimler, gözlemler, duygular, işlem ve nesnellik, mecaz anlatım önemlidir. Evet, izlenimler önemli, gözlemlerimiz önemli, duygularımız önemli, işlem ve nesnellik önemlidir. Ancak mecaz anlatım önemli değildir. Edebi metinlerde mecaz anlatım, yani sanatsal metinlerde mecazlı anlatımlar yer alır. Ancak anılarda çok da önemli değil. Cevabımız Edirne.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde anı türüyle ilgili bir bilgi yanlışlığı vardır? A. Kişinin belleğinde iz bırakan olay ve olgular anlatılır. Doğrudur. B. Yazar anlattıklarına kişisel yargı ve yorumlarını katabilir. Doğrudur. Anı yazarı anlattıklarını tümüyle belgelemek zorundadır. Yanlıştır. Ki böyle olsaydı yani bir nevi makaleye dönüşürdü. D. Olaylar birinci kişinin ağzından anlatılır. Doğrudur. E. İçten, akıcı, açık ve anlaşılır bir dil kullanılır. Doğrudur. Cevabımız C. Bu tarz soruları çok çözüyoruz çünkü artık e, aşina olmamızı istiyoruz bu tarz sorularla. Hep benzer e, yargılar çıkıyor zaten karşımıza. Aşağıdaki yazar eser eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? A. Ömer Seyfettin Edebi Hatıralar, B. Halit Ziya kırk Yıl, C. Necip Fazıl Yılanlı Kuyu, D. Falih Rıfkı Atay Çankaya, E. Akif Paşa Tapsıra. Bu ifadeler doğrudur. Ömer Seyfettin'in eseri değildir. Edebi Hatıralar Hüseyin Cahit Yalçın'a aittir. Cevabımız Adana. Aşağıdakilerden hangisi Cumhuriyet dönemine ait anı türündeki eserlerden biri değildir? A. Zeytin Dağı Falih Rıfkı Atay'a aittir. Cumhuriyet döneminde yazılmıştır. kırk Yıl Hali, e, Halit Ziya Uşaklıgil'e aittir. Servet-i Fünun döneminde yazılmıştır. Mavi Sürgün e, Halikarnas Balıkçısı'na yani Cevat Fehmi Başkut'a aittir. Cumhuriyet döneminde yazılmıştır. Çankaya Falih Rıfkı Atay'a aittir. Yine Cumhuriyet dönemi. Boğaziçi Yalıları Abdülhak Şinasi Hisar'a aittir. Yine Cumhuriyet dönemi. Cevabımız Bursa kırk yıl Halit Ziya Uşaklıgil Servet-i Fünun dönemi. Bu parçada boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Türk Edebiyatı'nda anı türündeki eserler nokta nokta döneminden sonra yaygınlaşmış, asıl gelişimini nokta nokta döneminde göstermiştir. Şimdi Türk Edebiyatı'nda anı türündeki eserler e, Tanzimat döneminde görülmeye başlanmıştır. Yani edebi yönden. E, asıl gelişimini ise Cumhuriyet döneminde çok fazla eser verilmiştir. Cevabımız Bursa olacaktır. Bu cümlede boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Anı türü tek bir kişiyle ilgili olmaması yönüyle nokta nokta, anlatılanların doğrulanması gibi bir zorunluluğu bulunmaması yönüyle de nokta noktadan ayrılır. Şimdi anı türü tek bir kişiyi ele almıyor. Kişinin tanık olduğu olayları anlatıyor. Yani kişi kendisi anlattığı için biraz da otobiyografiye benzeyen bir tür. Ancak tek bir kişi anlatılmıyor. Çevre anlatılıyor, yaşanılan olaylar anlatılıyor, tanık olunan olaylar anlatılıyor. Bu yüzden e, otobiyografiden ayrılıyor. E, anlatılanların doğrulanması gibi bir zorunluluğu bulunmaması yönüyle de tarihten ayrılan bir türdür. Cevabımız Ceyhan.
Anı türünde metin yazacak biri için aşağıdakilerden hangisi doğru değildir? A. Yazarken gözlemler, izlenimler ve duygularda, e, duygular da yansıtılmalıdır. Doğrudur. Açık, yalın, samimi ve abartısız bir üslupla yazılmalıdır. Doğrudur. Okurun ilgisini çekecek bir yapıda olmalıdır. Doğrudur. Üçüncü tekil kişili anlatımla oluşturmalıdır. Yanlıştır. Birinci tekil kişili anlatım. Anlatılanlar gerçekçi bir yaklaşımla ortaya konmalıdır. Doğrudur. Tamamen gerçek olmak zorunda değildir. Evet, gerçekçi bir yaklaşımın olması gerekiyor. Cevabımız Diyarbakır. Bu parçada boş bırakılan yerleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirmelidir? Nokta nokta yer, zaman ve tarih belirterek sıcağı sıcağına o günkü ruh hallerini, durumu ve olayları belirtirken nokta nokta bugünden geçmişe bakar, yaşadıktan, yaşandıktan sonra, çok sonra bellek gücüyle yazılır. Yer, zaman, tarih belirterek sıcağı sıcağına anlatılan günlüktür. Geçmişi anlatan ve bellek gücüyle yazılan ise anıdır. Cevabımız Diyarbakır. Anıyla ilgili yargılardan hangileri doğrudur? bir. Kişisel hayatı konu edinen metinlerdendir. Doğrudur. Öğretici metinleri biz ikiye ayırıyoruz. Kişisel hayatı konu edinen metinler, bir de e, gazete çevresinde gelişen metinler. Anılar kişisel hayatı konu edinen metinlerdir. Gelecek zaman anlatılır, yanlıştır. Geçmiş zaman anlatılır. üç. Anlatılanlar günü gününe tarih atılarak belirtilir. Yanlıştır. Bu da günlüğün özelliğidir. Cevabımız Adana.
Aşağıdakilerden hangisinde Halide Edip Adıvar'ın anı türündeki eserleri bir arada verilmiştir? kırk yıl Mor Sarkımlı Ev. Evet, kırk yıl Halit Ziya Uşaklıgil'in, Mor Sarkımlı Ev ise Halide Edip Adıvar'ındır. Yanlış. Zeytin Dağı Falih Rıfkı Atay'ındır. Ömer'in Çocukluğu Muallim Naci'nindir. Türk'ün Ateşle İmtihanı Halide Edip Adıvar'ındır. Anamın Kitabı Yakup Kadri Karaosmanoğlu'na aittir. Saray ve Ötesi Halit Ziya'ya aittir. kırk yıl yine Halit Ziya'ya aittir. Mor Salkımlı Ev, Türk'ün Ateşle İmtihanı ikisi de Halide Edip Adıvar'a aittir. Cevabımız Edirne. Numaralanmış yerlerden hangisinde bilgi yanlışı vardır? Türk Edebiyatı'nın yazılı ilk eserleri olan Orhun yazıları yani Göktürk kitabeleri, söylev ve anı özelliği taşımaktadır. Doğrudur. on beşinci yüzyılda Evliya Çelebi'nin yazdığı Babürname türün ilk örneği kabul edilmektedir. Ee, Babürname'yi Babürşah yazmıştır. Yanlıştır. on beş on altıncı yüzyılı kapsıyor. Ee, on sekizinci yüzyılda Ebu'l-Gazi Bahadır Han'ın yazdığı Şecere-i Türk yer yer anı özelliği taşıyan bir tarih kitabıdır. Doğrudur. Cevabımız C olacak. Bu parçadaki boşluklara aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Anılar nokta nokta ve nokta nokta olmak üzere başlıca iki grupta değerlendirilir. Anıları biz siyasi ve askeri olarak birinci madde, ikinci madde olarak edebi olarak ayırmıştık. Cevabımız Adana, siyasi ve edebi olmak üzere ikiye ayrılır. Bu parçada tanıtılan anı türü aşağıdakilerden hangisidir? Bir yazarın tek bir kişiyle ilgili anılarını yazdığı anı türüdür. Yazar kişinin çeşitli yönlerini ele alarak portresini çizer. Onu ruhsal ve fiziksel açıdan anılar yoluyla tanıtır. Biyografik eserlerde yer verilen anı türüdür. Bahsedilen anı, anı portredir. Cevabımız Diyarbakır. Dünya edebiyatında anı türünde yazılmış ilk eser ve yazarı aşağıdakilerden hangisidir? Dünya edebiyatında yazılan ilk eser Anabasis adlı eserdir. Ksenofon tarafından yazılmıştır. Cevabımız Adana. Ee, Babürname Babürşah tarafından yazılmıştır. Bu Türk edebiyatındaki ilk anı örneğidir. Cevabımız Adana olacak. Anılarda en çok tercih edilen anlatım biçimi aşağıdakilerden hangisidir? Anılarda en çok tercih edilen anlatım biçimi öykülemedir. Evet, açıklama var, betimleme var, tanık gösterme vardır. Ancak en çok anlatılan öyküleme anlatım biçimidir. Hangi seçenekteki sanatçının eseri aşağıda, aşağı, yukarıda verilmemiştir? Refik Halit Karay'ın eseri Çankaya verilmiştir. Buraya A yazalım. E, Defteri Amal Ziya Paşa'ya ait bir eserdir. Buraya E yazalım. Anamın kitabı Yakup Kadri Karaosmanoğlu'na aittir. E yazıyoruz. Saray ve Ötesi Halit Ziya Uşaklıgil'e aittir.
Buraya bir dakika yanlış yaptık. Çankaya Falih Rıfkı Atay'a aittir. İsim benzerliği biraz karıştırılabiliyor. Saray ve Ötesi Halit Ziya Uşaklıgil'e aittir. Cevabımız Adana Refik Halit Karay olacaktır. Evet, sorularımız bu kadardı. Ee, eğer konu anlatımına bakmışsanız, etkinlikleri e, çözmüşseniz, aynı zamanda soruları da takip etmişseniz bu konuyu artık çok iyi biliyorsunuz demektir. Kendinize iyi bakın. Ee, iyi günler diliyorum size.